Buna göre Hegel'in idea görüşü için hangisi söylenebilir? Hegel varlığı ideanın görünüşleri, oluşumlar olarak kabul eder. Ona göre gerçek olan her şey gerçekliğini ideadan alır. İdea, suje ile objenin, yani özne ve nesnenin, sonlu ve sonsuzun, ruh ve bedenin birliğidir. Varlık ve düşünceyi aslında bir olarak görür Hegel. Gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir ama parçamızda farklı bir şeyden bahsediliyor. Duyumcu bir filozof değildir arkadaşlar. Tanrı'yı açıklama amacı gütmesinden ya da varlık sayısı kadar olduğundan da söz edilmiyor. Suje ile objenin, sonlu ile sonsuzun birliği demek, varlığın yani ideanın kendisinde tez ve antitezi yani zıtlığı taşıdığını öne sürmektir. Buna diyalektik denir. Cevap da C olur. Kant'ın eleştirdiği durum soruluyor. A'da değerlerin akla dayalı olarak yorumlanması. B'de ahlakın insanlar için araç değil amaç olması. C'de toplumun huzuru için kuralların gerekli olması. D'de eylemin iyi niyetle yapılması ve E'de mutluluk kavramının öznel esaslara dayanılarak açıklanması. Ahlaki eylemin amacı mutluluk olamaz diyor çünkü mutluluğa verilen anlamlar değişiktir ve hepsi özneldir. Dolayısıyla burada mutluluk kavramına yönelik bakış açısının öznel olarak açıklanması Kant tarafından eleştiriliyor. Çünkü birine göre mutlu olan bir eylem başka bir insana göre zarar verebilir. Bu yüzden de cevap E olur. Berkeley bu sözleriyle hangisini dile getirmektedir? Berkeley, insanın bilgide kendi içkin küresinin dışına çıkamadığını, zihni aşamadığını ve dolayısıyla sadece kendi zihnindeki ideleri, kendi zihninin içeriklerini bilebileceğini ileri sürer. Varlık insan zihninden bağımsızdır. Varlığın var olması tartışmalıdır. Varlıklar var olmalarını diğer varlıklara borçludur. Varlıklar doğal güçlerle açıklanmalıdır ve var olmak algılanmış olmaktır. Sevgili arkadaşlar, Berkeley var olmak algılanmış olmaktır sözüyle bir varlığı algılayan insan yani özne olmaz ise o varlığın kendisinden de bahsedemeyiz demektedir. Yani insanın kendi içkin küresinin dışına çıkamaması var olmanın algılanmış olmayı gerektirdiğini bizlere gösteriyor. Bu yüzden de cevabımız E oluyor. Hume'un bu görüşlerinden hangisine ulaşılabilir? Olayların nedensel ilişkisi alışkanlık meydana getirir. Güneşin her gün doğudan doğduğunu, ateşin üzerinde suyun kaynadığını göre göre alışırız. Tencereyi ateşin üzerinde görünce kaynama olayını hatırlarız. Burada nedenselliği aslında eleştiriyor. Yani nedenselliğin altında alışkanlıkların olduğunu bize söylüyor. Sonuç her zaman nedenle birlikte ve nedenin içinden çıkar. Nedensellik ilkesine karşılık gelen ortak bulgu vardır ve bu mutlaktır.
Neden sonuç ilişkisi zihinsel çağrışımlara indirgenebilir. Aklın ortak ilkeleri savı evrensel ölçüde geçerlilik taşır ve olaylar birbirinden bağımsız olarak hareket ederler. Güneşin her gün doğudan doğması ve ateşin üzerinde suyun kaynadığını görme olayı bizim alışkanlıklarımız neticesinde ortaya çıkar. Yani bu zihinsel bir çağrışımdır. Aslında nedensellik, neden sonuç ilişkisi görünen gibi şeyler aslında alışkanlığın bir dışa vurumudur der. Biz art arda olayları bu şekilde gözlemlediğimiz için zorunlu bir nedensellik buluruz eylemlerde. Fakat aslında zorunlu bir nedensellik yoktur der Hume. Cevap C olur. Hegel'in yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Hegel, bilgi konusunda akılcı, rasyonalist bir filozoftur ve sevgili arkadaşlarım akla uygun olan gerçek, gerçek olan da akılsaldır der. Varlığın gerçek yapısı bilinemez. Halbuki böyle bir durumdan bahsetmiyor, bilinebilir diyor Hegel. Varlığın belirsiz olduğundan bahsetmiyor. Varlıkta bir değişimin olduğunu düşünmek yanılgıdan ibarettir. Fakat Hegel'e göre değişim vardır. Çünkü varlık kendisini çeşitli aşamalarla gerçekleştirir. Asıl olan düşünce değil maddedir deseydi kendisi materyalist olurdu ama idealisttir. Aklın yasalarıyla varlığın yasalarının bir olması aklın dış dünyadaki gerçekliği yani varlığı kavrayabilmesini gerektirir. Zaten bilginin kaynağında aklı görmekte. Cevap E seçeneği olmakta. Kant'ın bu yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Arkadaşlar, Kant insanın mutlu olmaya layık olmak için çalışması gerektiğinden bahseder ve ödev duygusuyla insanın çıkar gözetmeksizin eylemde bulunmasını tavsiye eder. Buna ödev ahlakı denir. Ayrıca ödev kişiden kişiye değildir, yani evrenseldir diyor. Bireyin hazza ulaşması gerektiğini savunan görüş daha çok hedonizm, hazcı görüştür. Mutluluk için bireyin bilgili olması gerektiğini savunan filozoflar özellikle Sokrat ve Platon'dur. Dünya nimetlerine kayıtsız kalmak insanı mutlu kılar diyen Stoa felsefesidir. E'de insanlar özgür ve zengin olduklarında mutluluğa ulaşırlar deniyor. Değerli arkadaşlar, burada ödev ahlakına vurgu var. Ödevin de kişiden kişiye değişmediğinden bahsediliyor. Demek ki ödev ahlakı aynı zamanda evrenseldir. Bütün insanlığa hitap eder. Cevap da B olur. Hegel'in yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. A'da varlığın gerçek yapısı kavranamaz. Bu görüş kuşkucu görüştür. Halbuki Hegel'e göre varlığın bilgisine akıl yoluyla ulaşılabiliyor.
Bedenden bağımsız bir ruh yoktur diyen görüş materyalizm, maddeciliktir. Varlık hem madde hem akıldır diyen daha çok dualist öğretidir, Descartes tarafından savunulur. Tek cevher vardır, o da Tanrı'dır demek monizmdir. Tekçilik temsilcisi Spinoza'dır. Arkadaşlar, gerçek dünyanın zamanda ve uzayda olmaması, onun mutlak olması tamamen akılcı, rasyonalist bir görüştür. Bakın zaten burada mantıktan bahsediliyor. Yani burada aklın gerçekliği kavramasına değiniyor Hegel. Cevap da D olur. Hume bu görüşleriyle hangisini eleştirmektedir? Bir gün suyun vadiden daha doğru tırmanmayacağını kim garanti edebilir? Gerçi böyle bir iddia insana saçma gibi görünür ama burada hiçbir mantıksal aykırılık yoktur. Şimdiye kadar böyle olması bundan sonra da böyle olacağını göstermez. Çünkü aynı olayın aynı şartlarda aynı sonuçları vermesi tamamen alışkanlıktır. Doğurtma yöntemini savunan Sokrat'tır, bilginin doğuştan geldiğini savunur. Tümden gelim yöntemi bütünden özele doğru çıkarsamalarda bulunmak demektir. Diyalektik yönetimi, yöntemi karşıtların birliği demektir. Kuşkuculuğun görüşlerini, kuşkuculukta bilgiyi yadsır, kabul etmez. Aynı olayın aynı şartlarda aynı sonuçları vermesi nedensellik ilkesidir. Nedensellik ilkesini eleştirir ve bunun tamamen alışkanlıklarımızdan kaynaklandığını savunur. Bu da cevabımızı B yapar. Hume'un yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. David Hume, bilgi felsefesinde deneyci, empirist bir filozoftur. O, bilginin kaynağında izlenimleri görür. Bilgi doğuştan insan aklında bulunur diyen empirizmin karşısında yer alan rasyonalizmdir. Bilginin zamanla, kişiden kişiye göre değiştiğinden bahseden relativizmdir, sofizmdir. Bilmek hatırlamaktır diyen görüş yine rasyonalizmdir. Doğuştan bilgi var çünkü onlara göre. Kesin bilgilerin varlığından söz edilemez diyen ise septisizm, kuşkuculuktur. Bilginin kaynağında izlenimlerin olması, duyum ve deneyimlerin bilginin temelinde var olmasını gerektirir. Çünkü empirist bir filozoftur David Hume, yani deneycidir. Cevap E olur. Parçadaki görüş hangisinin yaklaşımına uygundur? Kant'ın kritisizmi eleştiriciliktir. Bilginin kaynağında akıl ve deneyin işbirliğini savunur. Hegel'in rasyonalizmi akılcılık, Berkeley'in öznel idealizmi düşüncecilik, Lemaître'nin materyalizmi maddeciliktir. Diyor ki insan zihni boş bir levha gibidir. İnsan bilgiyi sonradan deneyle elde eder. Bunu savunan görüş empirizm, deneyciliktir. Empirizme göre doğuştan insan zihninde hiçbir bilgi yoktur. Bütün bilgilerimiz yaşantılarla ortaya çıkar. Bu yüzden de değerli arkadaşlarım cevap A olur.
Descartes'in bu görüşleri hangisine uygundur? Empirizm, insanın zihninin doğuştan boş olduğunu, sonradan deney yoluyla bilginin oluştuğunu savunur. Pragmatizm faydacılıktır. Analitik felsefe özellikle dil çözümlemeleri üzerine yoğunlaşır. Sezgicilik bilginin kaynağında manevi içgörüyü savunur. Diyor ki Descartes, özdeşlik ilkesi de doğuştan gelmektedir. Özdeşlik bir mantık, akıl ilkesidir. Bu ilkenin doğuştan gelmesi rasyonalizmi destekler. Çünkü rasyonalizm yani akılcılık da doğuştan bilginin olduğunu savunmaktadır. Bu da cevabımızı A seçeneği yapar. Parçadaki görüş hangisinin yaklaşımına uygundur? Hegel'in idealizmi düşünceciliktir. Hume'un deneyciliği doğuştan bilgiyi kabul etmez, bilginin daha sonra izlenimlerle ortaya çıktığını savunur. Berkeley'in öznel idealizmi, bir varlığın var olabilmesi için onu algılayan bir insanın olması gerektiğini savunur. Kant kritisizm ile rasyonalizm ve empirizmi eleştirmiş hem de uzlaştırarak bilginin kaynağında iki unsura, akıl ve deneye yer vermiştir. Gerçekte var olan varlık maddedir. Madde diyalektiğin özü gereği çatışma ve çelişme içinde değişerek gelişir diyen görüş, Marx'ın diyalektik materyalizmi yani maddeciliktir. Cevabımız E olur.